Kargaşanın hakim olduğu ortamda insanları uyarmak için siz de Dingo'nun ahırı mı burası diyenlerden misiniz? Peki hiç düşündünüz mü? Dingo kim? Kargaşanın ahırla ne ilgisi var? Eğer kafanızda soru işaretleri oluştuysa gelin cevaplayalım. üç Eylül bin sekiz yüz yetmiş iki İstanbul. Caddelerde o dönem araç sesleri yerine nal sesi hakimdi. Fayton, tenteli at arabası ve tahterevan gibi ulaşım araçları vardı ancak bunlar biraz pahalıydı. İşte o günlerde yepyeni ve daha ucuz olan bir toplu ulaşım aracı çıktı ortaya. Azapkapı Ortaköy hattında sefer yapmaya başlayan atlı tramvay. Kısa sürede büyük rağbet gördü, haliyle sefer sayısı da sıklaştı. Ancak yirmi dakikada bir sefer yapan atların dinlendirilmesi gerekiyordu. Bunun için de en uygun adres Taksim'deki Dingo isimli bir Rum vatandaşın ahırıydı. Dingo'nun ahırı çok popülerdi ancak Dingo biraz düzensizdi. Ne kayıt tutar ne de sıra belirlerdi. İşte bu yüzden sürekli kavga çıkar,
Kardeşim sıra benimdi.
sesleri yükselirdi. Dingo ise hiç müdahale etmezdi. Benzer düzensizlikler farklı yerlerde yaşanınca insanlar
Ya bu ne düzensizlik? Dingo'nun ahırı mı burası ya?
demeye başladı. İşte o dönemlerde kullanılmaya başlanılan bu kalıp günümüze kadar hiç bozulmadan geldi. Günümüzde de düzensizliğe, kargaşaya, hatta dağınıklığa karşı bir isyan cümlesi olarak popülerliğini koruyor.